Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Bir de bu başka.
Olabileceği bu yani daha.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve çekime daha yeni başlıyorum.
Yok, o kaça gidiyor.
Saatler 4'e geliyor.
Zarar vermiyor.
İşler güçler falan derken çatıya çıktı.
Olsun bu da güzel ya.
Kaçanlar edenler olunca can sıkıntısı.
İş yapmanın.
Öbür türlü balkonda besliyorduk. Sokakta besliyorduk.
Hiç çıkasım da gelmiyor. Hiç çekim yapasım gelmiyor.
Babası hiç.
Arap geliyor. Bir şey geliyor daha doğrusu ya da. Nuhudi mi? Ya da az önceki Arap mı? Bu arada çatımızda Murat Can Yakar var. Can yakıyor. O gelmese çekim yapmazdım. Desem de inanmayın. Çekim gene yapmazdım. Murat gelseydi. Ki geldi yapmadım. Gene çenem düştü. <laughs> Ve burada şimdi huzurlarınızda Kemal Tahiroğlu kardeşim <laughs> bir sene atla da gel dediğim halde anca nasip oldu geldi. Nasılsın kardeşim, hoş geldin.
Sağ olun, hoş bulduk.
İlk görüşlerini alayım.
İlk görüşlerim.
<laughs>
Geldik işte abi.
Hoş geldin, sefa verdin.
Hastaydık. İyileştik geldik abi.
Dönüyor Arap ha, kafamızın üstüne geldi.
Posta bir şey olmaz.
Posta mı o? Bilmiyorum, dönüyor baksana. Aa, aynen postaymış. Arap posta. Güzel. Aldı başını gidiyor.
Abi o kümes mi arıyor?
He?
Kümes arıyor galiba.
Bir şeyler arıyor.
Sürekli.
Kemal Tahiroğlu kardeşim uğurlu geldi. Gelmesiyle kaçak geldi. Sabahtan beri kaçan kesi yoktu. O da avara avara geziyor. Neyse. Aha Celo da çıktı.
Selamünaleyküm abi. Nasılsınız abi, iyisiniz?
<laughs>
İyiyim abi, sağ olun abi. Allah razı olsun. Tamam abi, inşallah abi.
Ha, görürsem söylerim. <laughs> Seni de burada ağırlamak güzel oldu. Geldi la. Kuş oynatsak mı lan şunu? Yok be.
Daha oynuyor zaten kuşlar. Bakmıyor ki.
Aynen.
3 tane uçak kuşumuz var.
Evet, ben şöyle köşeme geçeyim.
O yerini arıyor galiba ya.
Of.
Kemal kardeşimiz normalde düz kuş ve toplu uçum seven bir kardeşimiz. Yorumlarından <laughs> anladığım kadarıyla. O da benim gibi toplu ve kalabalık küme seviyor. Bizde de şu an var ya, küme var. Bir 10 tane rahat bir küme gezdirir senin için ya, sıkıntı yok. Hepsini atarız. Toplu küme gibi olur.
Bize dönüşleri atsak yeter zaten.
Topluya gidiyor ya.
Aynen.
Hadi gelin.
Bir toplanın bakalım. Neyse bir bekleyelim arkadaşlar. Şunları bir toparlayalım. Sohbetimiz devam edecek. Döndü döndü.
Para çok.
Evinde böyle alanın ne işi var ya?
Arkadaş olmak için, manita olmak için.
Sonradan aldıysa bilmiyorum.
O zaman takmıyor gibi.
Arkadaşlar Emin'in kuşlarının arasında bir tane
Araplardan değil. Araplar bir dünya para veriyor.
Atıyor işte.
değişik, iki tane değişik kuş var da bir tanesi
Egosunu tatmin için zevkini
Evet ulan dönek mi yani?
baya bir değişik. Dönek değil ya, ters makara baksana. Üçlü salsa yapıyor bak bak.
Lan şu bak bak şu bas gibi ala gibi olan bak. Ha, en dıştaki bizde olan onun değil o.
Yaklaştıramadım ki.
Dibin üstündeki de olabilir.
Ala mardin değil o. Ala mardin şu.
Hayır o ikisi başkasının ya.
Bak kara kuyruk olan başkasının da.
Bu arada arkadaşlar Fikret'in sesini de duyuyorsunuz herhalde, söylememe gerek yok. Postacı da geldi. Posta kaçağı geldikten sonra postacının da gelmesi.
Ses kes şafak dinle dönek la.
Aha bak dönüyor.
Dönüyor.
Dönüyor mu?
Biz çay keyfi yapıyoruz misafirimizle.
Bence o dönek değil ya.
Lan bak hayır dönüyor ya kuyruk olan bak.
Öteki dönüş kuş.
He. Aa. Al aşağı, al aşağı.
Bak şu iki ayrılan bak.
Aa aynen.
Aa.
Kafayı gömdü.
Emine kuşlar aşağı, o kuşlar aşağı almaz ki.
Emin alamıyor ki. <laughs> 4 saattir uçuyor kuşlar. Yani 4 abartı olsa bile 2-3 saati garanti olmuştur herhalde. Epeydir havada o kuşlar. Hadi.
Bak o götlüyor bak.
Hangi alan olan mı?
En alttaki olan ha.
Götlemiyor, bildiğin üçlü yuvarlıyor ya.
Dibin üstündekini de olabilir de.
Geldi tepemize kadar gene. Ali İbrahim İnan abimiz ala sever.
Ali kuş kaldırdı.
Al aşağı. Bak gördün mü? Yaptı üçlüyü.
Aha. Öyle öyle inecek aşağı. Alçaldı. Alçaldı.
Aynen alçala alçala geliyor.
Alçaldı. Sıka sıka geliyor.
Görüntüye girdi mi? Göremiyorum şu an. Gitme lan uzağa.
İnce yeri bile ince yeri bile niye?
Gitme lan uzağa. Evet dönüyor. Güzel. Bizim sinekliğin yanına doğru geldi. Evet çok güzel.
Bayağı alçaldı.
Gelecek. Baya baya indi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin. Yere dönmesi lazım.
Ha iyi.
Çok dön lan.
Diğer espriyi yapmadığına sevindim.
Döndü.
Baya baya geliyor. Sıka sıka geliyor.
Aç kümesi kapısında.
Kümes açtın mı bir daha kuşları nereden çıkaracaksın?
Ya kuş indir de.
Kuş inmiyor bak. İnmeye yer arıyor kuş.
Allah'tan Celallar başka bir şeyle uğraşıyor şu an ha.
İnmeye yer arıyor kuş. İnecek noktayı bilmiyor.
Celallar şu an pusuda bence. Şeyi bekliyorlar. Bizim biraz daha yormamızı. Sıkı sıkı geliyorsun. Hadi çok güzel geliyorsun.
Yapma.
Yapma bunu, yapma bunu. Döndürmemek lazım ama Şevşenko'yu. Kuşu döndürün.
Yamat yamat geliyor.
Ah.
Oraya kadar gelip dönmek nedir ya?
Oraya inmek istemiyor. Başka yere çıkıyor. Bir çatı olması lazım.
Tamam, çatıysa çatı arkadaş. Ne güzel geliyor işte. Emin arayın.
Öteki dönüş kuşu da Emin Mardin'deydi.
Ha.
Yok arkadaş. Hadi.
Emin ne güzel sıkmıştı ha.
Vallahi çok güzel sıkmıştı.
Hadi be. Ne güzel kuş gördün gel. Ha.
Yükseldi ya.
Yok yok sıkıyor sıkıyor.
Sıkıyor da işte. Canımızı sıkıyor gelmeyince. Allah Allah. Sadece kanat sıkmıyor yani.
Alayı beklerken o dönüş kuşu gelecek bak sıkıyor Mardin'in arasından ayrıldı.
Hepsini bir topuklayalım mı? Kaldıralım mı? Bu bizim sinekli buraya geldi.
Karga kovalama.
Şimdi de karga peşine düştü. Bence karga peşine düşmedi. O karganın altına üstüne giriyor ya.
Ha.
Gel yavrum gel. Neyse bekleyelim bakalım. Alçalırsa devam ederim. Arkadaşlar Arap posta tekrar geldi. Semalarımızdan bir geçiş yaptı. Ala buraya geldi. Emin kuşları biraz alçalır gibi oldu. Dönüş kuşu da tepemize kadar geldi.
En dış kulvardan
Artı bir tane daha, iki tane de oldu.
Dönek geldi bak bir tane.
Dönek geldi bir tane de şu an tepemizde. Çok yukarıda çekemiyoruz.
Ala da geldi. Onun üstünde Arap var.
Onun üstünde bir tane Arap var. Aynen.
en dış kulvarda Johnny Gitar.
Johnny güzel. <laughs> Murat Can Yakar topyekün kaldırım yaptı topla. Bakalım.
Nerede ki?
Nereye gittiniz lan?
Ala burada ya. Ala arkamızda.
Bizimkiler de
Açıkta uçuyor bak. Dönecek şimdi bize doğru geliyor.
Nerede?
Bak Mart'ın aşağısından altta.
Ha.
Şu an üstünde doğru. Çok yüksek değil orası. Bunlar yüksekse arasına girer.
ala geldi aynen.
Aşağılabilir miyiz?
Kelebek. Biraz arka tepemizin dönüşünü görüyoruz.
Celal hiç kuş kaldırmıyor, hayırdır?
Misafirleri var.
Aslan var. Aslan misafir gibi değil ki.
O kaçakları yormamızı bekliyor. Yordu, ondan sonra devreye girecek.
Oraya konunca aşağı alacak zaten.
Bak bir tane deniz kuşu geldi.
Bak o senin dediğin posta mı en üstteki, alanın üstündeki? Atmaca mı lan o?
Atmaca o.
Ana.
Alanın üstündeki atmaca.
Ben saat galiba.
Ha. O da koşa koşa geliyor. Burada ekmek yok diye. Bak şurada karşıda.
Ama alaylan dönüş kuşu kümenin arasına geldi. Ama gidiyor.
Hiç alçalmıyorlar. Nasıl bir kuş bunlar ya?
Dönüş kuşları öyle.
O alandan dönüş kuşu değil ki.
Kağıdın biri aşağı düşmüş. Yazamadan. Evet, beklemeye devam. Dönüş var mı havada bizim? Belki dönüş yakalarım diyeceğim de. Neredesiniz? En zirvedeki... Oo, en zirvedeki hangisi? Tam kafamızın üstündeki?
O kaçak işte kara kuyruk olan.
Ha.
Emine kuşu da uçuyordu önce de.
O eskidendi.
Bizimkiler ona yetişebilirse onu alacaklar aşağıya.
Ya bizimkilerin çıkması lazım ya onun gibi.
O da aşağı inmek istemiyor aşağıya.
O
Kara kuyruk, kelebek.
aynen.
Kafasında leke vardır da kuyruk siyah. Kafası beyaz gibi gözükse de.
Bizim kuşlar da bayağı dikeldi canım.
Çok leke var.
Ve geliyorlar. Çağırdın mı lan?
Nereye gitti o?
Çağırdık mı?
Aa, var.
Çapar geliyor.
Tam tepemize. Belki atar.
Aferin. Beyaz arka tepede böyle gel. Oo, çarpıştılar. Çaparla beyaz arka tepe çarpıştı. Kanatları birbirine vurdu. Karavaş.
Bak tam tepemize bak Murat. Bir kanat alsa gelir diyorsun ya.
Aynen kafamızın üstüne geldi. Neyse, beklemeye devam.
Onun üstünde de kuş var ama. Ben de diyemiyorum zaten ya.
Ben anlamam. Ne demek diyemem. Arkadaşlar Kemal Tavır kardeşimiz bu kadar ziyaretim yeter dedi. İşlerim güçlerim var dedi. Sizinle vakit harcayamam demedi tabii canım. İşleri varmış. Yolcu edeceğiz kendisini. Yeni yılda paylaşacağım için yeni yıl dileklerini alayım. Bir şeyler söyle.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Yeni yılınız kutlu olsun. İnşallah seneye güzel sevgiyle kalın.
Sağlıkla, pandemisiz, sağlıkla,
Sağlıkla, huzurla, mutlulukla.
He.
bol tatlı. <laughs>
Hepinizin
Beklediğim cümleyi söyledi. Evet, Murat'a dönüyoruz.
Tatlısı bol olsun.
Evet.
hepinizi <laughs>
<laughs>
Bir tanesi kurban oldu.
yeni yılın kutlu olsun.
Kim diyor onu ya?
Bir tane söyle diyor.
Bir tanesi Kurban Bayramı'nda söylüyor.
He.
Herkes anası diyor, çeviriyor.
Hepinizin
Anası diyorsa çeviriyor.
bayramı mübarek olsun.
Neyse arkadaşlar, bu çekimimiz bu kadar oldu.
Sercan Apa Allah Sercan Apa bol bol internet nasip eylesin.
Olmamış. Fikret'i susturamıyoruz.
Verin bir numarası, Sercan numarası verin, ona kontrol internet göndereceğim.
Tamam, bu çekimi bitirdikten sonra şey yapalım. Numarası olanları arayalım.
Ne yapalım?
Numarası bende olan kişileri arayalım.
Ya numara yapma.
Sen konuş. <laughs> Var numara. Neyse, önce kardeşimizi bir yolcu edelim. Onun plan projesini yaparız.
Misafirimizi.
Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Arkadaşlar, Kemal Tahiroğlu kardeşim misafirimiz oldu. Uzun uğraşlar sonunda nihayet bir abonemizi daha çatımızda ağırlama şerefine nail olduk. Yalnız kendisi rica etti. Görüntülerimi dedi kesersiniz ya da kamufle ederseniz sevinirim dedi. Öyle bir talepte bulundu. Ben de kendisini kırmadım. Maksat zaten burada beraber olmaktı. Bu mutluluğu da yaşadık. Diğer gelmek isteyip de gelemeyen abonelerimiz de inşallah kısa zamanda bu dilekleri gerçekleşir diyelim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.